Çanakkale, Seddülbahir, on iki Ağustos bin dokuz yüz on beş. Seyit Onbaşı nöbetteydi. Hava bunaltıcı sıcaktı. Karnı açtı. Akşam tayini onu doyurmamıştı fakat buna alışıktı. Toplar susmuştu. Çekirgeler ötüyordu. Havada hafif bir esinti vardı. Seyit yanı başında siper kazan Rıza ve Mehmet Çavuş'a kaygılı bir sesle "Ramazan boyunca on üç Temmuz'dan beri hem savaştık hem de orucu aksatmadan tuttuk elhamdülillah. Bayram yaklaşıyor, herkes endişeli. Acaba bayram namazı nasıl kılınacak? Toplu halde kılarsak Fransız topçusunun hedefi oluruz. Yoksa kılamayacak mıyız?" Gelibolulu Rıza küreği bir tarafa koydu. Seyit'e tuhaf tuhaf baktı. Elini küreğin sapına vurdu. "Bana bak Seyit, o nasıl soru öyle? Ben Geliboluluyum. yirmi sekiz yaşına kadar hiç bayram namazı geçirmedim. Çanakkale'de dokuzuncu tümen kurulunca gönüllü olarak kıtaya kaydoldum. Savaşın başından beri Seddülbahir'deyim. Hiç başka bir tarafa gitmedim. Ramazan on bir Ağustos çarşamba akşamı sona erecek. Askerin tamamı oruç tutuyor. Hiç kimse kaçırmadı. Bayram namazını da kılarız inşallah. Gene de kumandana sormak en iyisi. Başını iki yana salladı Seyit. Kumandan daha iyi bilir dedi. Arefe günü Vehip Paşa Rıza Paşa'yı çağırdı. Üzgün görünüyordu. Kaşları çatıktı. Önünde cephe haritası vardı ve kalpağını masaya koymuştu. Epeyce bir vakit Rıza'yı süzdükten sonra, "Hafız, askerin bir talebi var. Yarın Ramazan bayramı. Sabahleyin hep beraber bayram namazı kılmak istiyorlar. Erat'ın toplu halde bulunması tehlikeli. Düşman için bulunmaz fırsat. Tekliflerini kabul etmedim. Sen de münasip bir lisan ile anlatırsın." Rıza yıkıldı. Bunu arkadaşlarına nasıl anlatacaktı? Paşanın yanından boynu bükük ayrıldı. Birkaç adım atmıştı ki karşısına zamanın ulularından gözü ve gönlü hakka bağlı, arif, zarif bir zat çıktı. Bilgide kimse onunla yarışamazdı. Develer yükü kitap okumuştu. Sohbette onu dinleyenler yangın olsa bile sohbetini bırakıp gitmezlerdi. Bu zat O gün oradaydı. Ciddi bir ses tonuyla Rıza'ya, sakın ola ki Erat'a bir şey söyleme, gün ola, hayır ola. Allah ne derse o olur. Rıza on iki Ağustos bin dokuz yüz on beş Perşembe sabahı erkenden kalktı. Ramazan bayramıydı. Askere komutanın emrini iletmemişti. Ne olacaktı? Kendi kendini yiyordu. Komutana ne diyecekti? Asker bayram namazını mutlaka eda edecekti. Aynı göle dökülen sular gibi Allah sevgisinde birleşen yüzlerce asker ayaktaydı. Allah huzurunda divana duracaklar ve secdeye kapanacaklardı. Herkes abdestini almış, sala verilmesini bekliyordu. Hafız Rıza başını havaya kaldırdı. İçi sevinçle doluverdi. Hevenk hevenk beyaz bulutları gördü. Bulutlar yere doğru yaklaşmaya başladı ve ağır ağır bir sis perdesi çöktü. Herkes Allahu Ekber deyip yüzlerini toprağa sürdü. Herkesin içinde ince bir huzur çiçeklenmiş ve Yüce Allah'a dua ediyordu. Asker bulutlar arasında görünmez hale gelmişti. Rıza'nın gördüğü ulu kişi askerin önüne geçti. Sonra o derin, o tatlı ve yanık sesiyle Fetih Suresinin ilk dokuz ayetini okudu. Sonra iki rekat bayram namazı kıldırdı. Namaz bitiminde yüzlerce asker hep birden Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd tekbirini devamlı tekrarlıyordu. Askerin beti benzi kül gibi olmuş, kimsenin yüreğinde durdurak kalmamıştı. Bu duruma taş olsa dayanmazdı. Allah, Allah diyen kendinden geçiyor, sanki birlikte göklerde uçmak istiyorlardı. Allah ile bir bütün olmanın ilahi ahengi içinde benliklerinden soyunmuşlardı. Kendilerinden geçmişlerdi. Zığındere'nin susuz yatağında bir alçalıp bir yükselen tekbir sesleri insanın kalbini kah varlığın sonsuz ufuklarında koşturuyor, kah sonsuzluğun takat getirilmez güzelliğinde dinlendiriyordu. Hak'tan başka hak yoktu. Tekrarlanan hep buydu. Kısa bir sessizlik oldu ve arkasından düşman siperlerinden yükselen Allahu Ekber, Allahu Ekber sesleri bir uğultu halinde perde perde bizim cepheye kadar aktı.
Hafız Rıza sonraki günlerde bir esirden Fransız ve İngiliz sömürgelerinden gelen Müslüman askerlerin Müslümanlarla savaştıklarını anlayınca isyan ettiklerini, o sebeple o sabah bir emirle cepheden uzaklaştırıldıklarını öğrenecekti. on iki Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihinden sonra Seddülbahir cephesinde durum oldukça sakinleşirken Anafartalar cephesinde kan gövdeyi götürüyordu. Hafız Rıza nur yüzlü, beyaz sarıklı, yeşil cübbeli dedeye baktı. Dede onun sırtını okşadı ve şöyle dedi. Evladım, bu bulutların yere indirilip sis halinde bize gösterilmesi ancak Hazreti Allah'ın emriyledir. Bu emir dört büyük melekten biri olan Mikail aleyhisselam tarafından yerine getirilmiştir. Bu olay Yüce Allah'ın büyük bir mucizesidir. Hafız Rıza, Cenab-ı Hakk'ın tecellileri karşısında mesut ve suskundu. Durmadan şükrediyordu. Sonunda Seyit Onbaşı'ya döndü. Cenab-ı Hakk'ın hikmetine bak Seyit. Namaz kılalım diye nasıl da sebepler halk ediyor. Halk etme mi Hafız? Ben düşman gemisini görünce iki yüz on beş okka mermiyi kaldırdım da topun namlusuna sürdüm. Hem de bir atışta o ceyını denize gömdüm. Bu demin size okuduklarım bir hikaye değildi, bir gerçek, yaşanmış bir hadiseydi. Belgeleriyle ve binlerce vatan evladının şahitliğiyle karşımızda duruyor. O gün bayram namazını kılmak, aynen bugün korona günlerinde cuma namazlarını eda edemediğimiz, belki yaklaşan Ramazan bayram namazını da kılamayacağımız gibi olağanüstü bir gündü. Fakat bir mucize o namazı o yiğitlere kıldırdı. Bugünler de geçer ve biz camilerimizi yeniden açıp görebiliriz. Ama bunun için yapmamız gereken bu işin altından nasıl kalkacağımıza dair tefekkürler yapmak. Bu yaşanmış hadiseyi Ali Erkan Kavaklı'nın Matarama Kan Doldu isimli kitabından aldım. Kitapla ilgili bilgiyi birkaç gün sonra Mart ayında okuduklarım videosunda size ileteceğim için çok fazla konuşmuyorum. Ama örnek almamız gereken, bu günleri nasıl geçireceğimizi bize öğretecek pek çok şeyle tarihin dolu olduğunu hatırlatmak için sizinle bu videoyu paylaşmak istedim. Evet, iyi okumalar ama sadece kitap değil, kalbimizi ve kendimizi de tefekkürle iyi okumalar. Evde kal Türkiye.